Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 2-4B yamasında çiçeği burnunda buff gibi buff almış olan, gerçekten bir güçlendirme almış olan şampiyon Kennen oynuyoruz. Hem birinci hem ikinci hem üçüncü yeteneği güçlendirmiş olan şampiyonu üst koridorda yenilmez ürünümüzle beraber yetenek gücü oynayacağım arkadaşlar. Bu videoda size çünkü saldırı gücü artı AD üzerine bu bazdaki Kennen tamamen farklı bir videonun konusu. Onu da ileriki günlerden bir tanesinde yaparım sizlere isterseniz. Bir sürü değişiklik var biliyorsunuz bu yama içerisinde. En çok ne istiyorsanız onları yoruma yazarsanız sevinirim. Şu anda 2, 3, 4, 5, 6 tane falan video var sizlere çekmek istediğim, öyle diyeyim. Tık, bakın hasarı görüyorsunuz değil mi? Bu hasar arkadaşlar birinci seviyede 10 vururken şu an 25 vuruyor. Gerçekten 10 vuruyordu yetenek, şaka gibi. Şu an yani olması gereken aslında bir nevi olmuş oldu ve şu an Kennen gerçekten bir Kennen şeklinde oynanabiliyor arkadaşlar. Ara ara minik dürtmelerimizi yapıyoruz. Adam koridordan çok uzak duruyor. En son vuruşları olabildiğince yapacağım ama tutuşturu var kendisinin. Minyonlardan biraz fazla hasar yedim. Çok fazla zorlamıyorum şu an. Onu yemiş olması iyi oldu. Şu an buraya atlarsa sersemletip öldürürüm. O yüzden atlamıyor da zaten. Yaklaşırsa da sıkıntı çıkartırım. Arabayı sonra keseceğim. Güzel. İki tane daha ekstradan minyon kaybettirmiş olduk Jax'e. Karşı orman Mundo. Ben Mundo'ya karşı oynarım diye düşünüp yenilmez rünüyle girdim açıkçası. Ama Jax'miş kısmetimiz. Tamam, çok güzel. Gayet güzel. Adam çok sinirlendi. Başlarım lan senin zırto dedi. Tıfılcık boyun var. Sabahtan beri türlü türlü huyun var. Dövüp duruyorsun dedi. Kafasını patlattık abicim adamın. Şunu alıyorum. Bir tane daha yetenek gücü alacağım. Şimdi küçük maskeyi aldım. Zayıflatılmış olsa da yine de güçlü. Kennen için iyi bir eşya. Devamında bu oyun özelinde kristal yansıtıcı almayı düşünüyorum ama ondan önce muhtemelen bir şapka falan çekerim. Yani hasarımı bir yerine getiririm. Ondan sonra birazcık o kafalara girerim diye düşünüyorum. Belki daha erken almak da isteyebilirim. Çünkü Jax seviye 5 olduğunda bir patlayacak, güçlenecek. Bu arada şu an hiç minyon aldırmayacağım abi adama. Çünkü aramızda 2 seviye ve aynı zamanda bir 1K'da gold farkı varmış. Bayağı farkı açtık. İlk ejder daha ejderi geliyor. Bu güçlendirme de yetenek gücü Kennen'da bilen bilir benim en çok oynamayı sevdiğim şekil. İkinci yeteneği ilk fullleyerek oynanan şekil arkadaşlar. Bence çok güzel oluyor. Çok güçlü oluyor. Ultiyi açıp o ulti alanındaki herkese ekstra bir de onu patlattığınızda manyak bir hasar çıkıyor. Bir de yenilmezle oynayacağız bu el. Bu çok daha fazla hasar demek.
Ay. O sıçra atılmasa çok iyiydi. Neyse birazcık şöyle dövmüş olalım. Bu ikinci yeteneğimizin hasarı gerçekten şu an çok tatlı bir durumda. Olması gereken seviyede diyebiliyoruz artık. Geri dönüyor abi. Adam sabahtan beri hiç minyon kesmiyor ve minyon kaçırmaya devam ediyor. Burayı biraz ittiriyorum. Bunu yapmamın sebebi kule altına minyonların girmesini istemiyorum ama hala kulenin burada durmasını istiyorum. Yeni minyonlar da geldi. Kule altına hala hiç minyon girmiyor. Bakın 1600 oldu aradaki altın farkı. Niye adama minyon aldırmıyoruz? Çünkü çok öndeyiz ve koridoru adam çok kötü ittirmişti geldiğinde. Bu tarz koridor hataları oyunun geneli boyunca kalıcı hasar bırakabiliyor. Tabi bunu karşıdakinin değerlendirmesi de önemli. Biz bunu değerlendiriyoruz. Bakın birazcık dayak yiyorum. Gördüğünüz gibi. Olay budur arkadaşlar. Minyon almak isteyen Jax kardeşimiz her yaklaştığında bizden dayak yiyecek şu an. Hala minyon alamıyor gördüğünüz gibi. Ama kuleye girmese bu minyonlar iyi olur da. Çünkü bu minyonlar kuleye girdiğinde bütün plan alt üst oluyor. Bakalım 3500'e 1700 şu an. Zorlamıyorum hiç. Zorlamıyorum. Sakin bro. Ultim artı tutuşturum var. Geri dönmek istiyorum artık. Ve burayı Jax'e armağan ediyorum. 1900'e 4000 altın farkına bir bakar mısınız? Çok güzel. Bir parti daha kestik yol üstü. İtebilir miyim burayı acaba? İtebilirim diye düşünüyorum ben ya. İteyim ki ejdere gelemesin. Ben ejdere doğru yaklaşacağım. Vay da başlıyor yavaştan. Tamam. Şu an farka bakar mısınız? 4700'e 2000. 2700 altın fark açtık. Bu ciddi büyük bir fark arkadaşlar. Bayağı ciddi bir fark açtık şu an. Azıcık daha param olsaymış keşke. Şapkayı direkt bitiriyormuşum. Orada bir tane minyon kaçırmıştım. O minyonu kaçırmasam şapkam bitiyormuş. Geliyorum abicim oraya şimdi. Ciddi güçlüyüz ya. 4700 altın şu an bakın. Para farkı. Yani takımdaki her karşıya da bakabilirsiniz. Herkesten çok yükseğiz. Ben buna başlıyorum. Hazır skor da aldık. Şunu da patlatacağım. Tamam.
Komboyu yapıyorum. Ultim yok şu an. Sersemlettim. Vurabiliriz. Yenilmezim açık. Çok vuruyorum şu an. Öldü abi. Yenilmez almamın avantajını şimdi yaşıyorum. Orayı şu an zorlamam çok mantıksız olur. Hele ki Ezreal'dan ulti falan yersem. Bu arada şu an şapkamın parası doldu. Ve ultim var. Keser ki onu. Çok güzel. Kesti kesti. Ay, atlarsa yine keser. Şu an şapkayı da bitirdim. Çok manyak öndeyiz ya. Vallahi güzel. Ben bu videoya girmeden önce iki el daha oynadım arkadaşlar. Kendine şöyle bir elim ısınsın, sağını solunu göreyim diye. Koridor safham hep bu maç gibi geçti. Yani gerçekten hep bu maç gibi geçti koridor safham. Güçlendirme çok güzel işe yaramış. Ultim level atladı şu anda. Ne yapıyor? Ama öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok yani. Onu söyleyeyim. Kankacım. Tamam, kombomu kullanmış olabilirim ama ben çok güçlüyüm ya. Bir tane ağır kanı var adamın cebinde. Benim hani ona eşdeğer küçük maskeyi sayarsak üstüne şapkam var ya. Bu arada şunları da keserek devam etsem daha iyi aslında. Kaçmama gerek yok. Oyunun ilk kulesini galiba şu anda açıyorum. Açacağım bu arada. Tamam. Zorlamıyorum bu arkadaşı. Ölebilirim. Uzamaya devam ediyorum. Güzel. Çünkü üzerime zıplayıp bir tane Q atarsa... Oo, flash atabilir o. Tamam, onda sıkıntı yok. Tamam. Jax'ten bir flash Q yiyeceğim gibi düşündüm de gelmedi, iyi oldu. İki tane global ulti vardı. Şu an ikisi de yok. Çok iyi.
Takımın ejderi katletti.
Maskeyi tamamlıyorum arkadaşlar. Zayıflatılmış olsa da hala kullanılabilir bir eşya. Hala güzel, güçlü bir eşya. Direkt denediğim için bunu söyleyebilirim. İkinci fulleyeceğim yeteneğim. Üçüncü yetenek. E olacak burada. O bekleme süresinde azalmayı istiyoruz yetenekte çünkü bu dakikalarda artık. Ultim varken. Tamam, bunu keselim. Olur. Bakın bir Mundo kokoreç misali ya. Fıt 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 misali. Ve bu adam ruh gömleği kasmış ilk item. Büyü direnci olan Mundo'yu böyle doğuruyoruz. Bu da yenilmez almamın bir avantajı aslında. Koridorda dezavantajlı yenilmez bana. Ama burada büyük bir avantaja dönüşüyor.
Geri dönmek şu an 500, 1300, 100 altın eksiğim var. Koridora koşuyorum şu anda ben direkt. Burayı temizleyeyim. Bayağı fazla para var orada. Zonya'mı da alacağım. Alev ejderine 2,5 dakika süre kalmış. Temizleyeceğim. Ben burayı biraz daha ittiriyorum arkadaşlar. Ultim yok ya şu anda. Çok fazla oralara gitmemde mantık yok.
Orta kule saldırı altında.
Bu arada ciddi kaç 9K'ya 4K. Abi böyle bir üst koridor farkı çok az görürüz bu arada. Ayakkabımın bekleme süresinde azalma artı Zhonya olarak çekiyorum. Zonyalı Kennen benim oyun tarzıma çok uyuyor çünkü. Hextech roket kemer mi alsam dedim. İçeriye girmeli falan böyle şık oyunlar yapabilirim diye de. Zonyalı Kennen benim acayip oyun tarzıma uyuyor. Çünkü kendimi tehlikeye atmayı çok seviyorum ileri oyunda. Bu tarz tehlikeli pozisyonlardan da en güzel kaçış anahtarı Zhonya cebimde bulunsa iyi olur. Onu bırak kardeşim. Yani ayakkabı falan bas sen. Zorlamıyorum orayı şu anda. Çok derine girmeyeceğim. Bunları enerji işi ben yiyeyim. Bir ulti açıldı. Yani girsem girerim de. Girmeme gerek var mı? Oo. Ulti açmadım ve hasarı görüyor musunuz? Manyak bir hasar var şu an. Manyak bir hasar var çarda ya. Oraya bir ultiyle girmek istiyorum bu arada. Güzel. Adam bakkalı bakıyordu herhalde. Alışveriş yapıyordu. Mundo kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ultisi de yok bu adamın değil mi? Geri döndü. Tamam. 50 saniye kalmış alev ejderine. Koridoru da ittiremeden dönmüş bu arada garibim, yazık. Şurayı dümdüz temizledik. Bir dalga daha ittirir. Adamların ikinci kulesine dayanıp dönerim diye düşünüyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şu ittirme gücüne bakar mısınız? Acayip bir seviyeye dönüştü ya. Püh, şeyi kaybettim. Bu arada buraya gelen kimse yok. Hazır saldırı hızı güçlendirmemiz de artırılmışken buradaki buff'ı da bu şekilde kullanalım.
Geçiyor.
Tamam, iki barikat çözdüm kendime. Mini haritaya bakıyorum. Jax bana geliyor olabilir bir tek şu an. Bu arada oyalayın yarıyorum yapılır mı? Enerjim çok az ya. Kuleye alacağım. Bunu kestik. Evet.
Oha ya. Çok uzaklaşmıştım ya. Keşke zıplayamasaydı. Arkadaşlar karşıda ciddi kasan kimse yok. Ondan dolayı kristal yansıtıcı girmeyeceğim. Ebedi küre gireceğim. Ejder'e girmenin bence vakti geldi de geçiyor bile. Güzel tatlı bir alev ejderi burada hasarımızı destekleyecek. Tatlış tatlış yatıyor. Birazcık rahatsız edeceğiz kendisine. Oyunda genel anlamda biraz stomp var bu el. Biraz sert yeniyoruz. Au! Çaldı sandım. Ama koridordaki gücü ve takım savaşlarını atladığımızdaki gücünü görmenize bir engel olmadı bu açıkçası. Çünkü koridorlar biz gittiğimizde zaten ağır eziyor değillerdi. Oraya tatlı bir ulti şu an var ya, hasarım bayağı iyi bakın. Maske, şapka, ebedi kürem var. Çok manyak vuruyorum. Belki şöyle bir girip 3v1 falan patlatmayı deneyebilirim. Ulti seviyemi atlatırsam bunu yapayım ya. Bir deneyelim. Ben bir şuradan kısa aşağı ineceğim. Aha. Jax görüyorum orada. Hiç zorlamıyorum. Max yükte çünkü kendisi. Adamı her ne kadar koridorda ezmiş olursanız olun arkadaşlar. Rakibe saygı, anlatabiliyor muyum? O ne lan? Bu hasar ya. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Cena'da nasıl kalıyor lan o 2'de 2? Manyak. Hasarı görüyorsunuz değil mi? Çok çok fena ya. Gerçekten şu an patlatıyoruz. Yenilmez de bu arada hani elektrik verli oyunda oynadım. Takım savaşında falan çok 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 daha iyi oldu açıkçası. Yenilmezi daha çok kullanmanızı tavsiye ediyor gibiyim şu anda. Ben de bu maç ile beraber size bir kule daha açtık. 2 milyon var ama barikatlı Nexus. Biter mi bitmez mi bilmiyorum. Onu yapmayaydınız iyiydi. Ha bitti, tamam. Ben de o zaman biraz dalgaya vurayım işi. Aha vallahi öldük. Enayi kilo oldum. Adamlar buradan taşısa ya. Yemin ediyorum var ya. Büyük rezalet olur. <laughs> Büyük rezalet olur. Bu arada uyanmış ruhiyen de bufflandı ve Kennen için yine kullanabileceğiniz bir eşya. Ulan mana veriyor. Almam demeyin. Ulti bekleme süresini çok güzel düşürüyor yükleyebilirseniz. Tavsiye edebilirim ama ben hiçlik değneği alacağım şu an. Bu arada katliam verdik arkadaşlar. Şaka maka adamlar baron girecek. Baronda çok güzel bir ulti girişi yapabilirim. Umarım baron girerler. Aha vallahi gidiyorlar. Uf çok güzel olacak. Vay ile beraber aile her şey dostum. Lan oğlum adamlar baron alıyor.
Of! Of! Çok güzel. Çok güzel. Ay çok mutluyum. Ezreal nerede? Yo, sen değil, sen değil. Aman. Wow. Hayır dostum, öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Zamzuk? Öyle bir şey var mı ya? Aynen ya. Üstüme atlıyor bir de. Manyak çar ama değil mi? İşte artık Kennen oynanır. Şu andan sonra Kennen oynanır arkadaşlar. Umarım beğenmiş, eğlenmiş, keyif almışsınızdır. İstediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Kafamda çok fazla video fikri var. Sizin istekleriniz onların arasındaki sırayı belirler. Aynı zamanda dün bu arada video atamadım. Kusura bakmayın. Ev şu an inanılmaz dağınık durumda. Evde bayağı bir eşya var. Şu, hani yıllardır buradayız falan. Kullanmadığımız eşyalar falan çok fazlaydı. Bunları depoya göndereceğiz. Böyle hani bir nevi taşınıyor gibi evdeki eşyaların 1/3'ünü falan boşalttık. Şu an benim odanın halini görseniz savaş alanı misali. Öyle diyeyim. Bunlarla uğraşıyorduk. Kusura bakmayın. Dün video yayınlayamadım. Çok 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 yorulmuştum gerçekten. İnşallah bam gümke akmaya devam edeceğiz. Bu arada bu maç dereceli mi falan filan diye demeyin. Göstereyim istedim, onu da MVPS'de çakmışız. 5 tane şeysimiz var. En çok altın bendeymiş. En çok hasar Kata'daymış. Alınan hasarda hiç alakam olduğunu düşünmüyorum derken en çok alınan hasar bendeymiş takımda. Bu da beni biraz şaşırttı. Güzel oyundu. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.